Herkese merhabalar. Hepiniz YouTube kanalım Gülümseten Hobilere hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kauçuk çiçeklerimi göstermek istiyorum. Hem de kauçuk çiçeğim var bir tane, onu dikeceğim. Şöyle, bu benim evimin salonunda bulunan kauçuk çiçeği. Kauçuk çiçeği bakımı çok kolay çiçek türleri arasındadır. Böyle salon, ofis bitkisi olarak gayet kullanışlı bir çiçek türüdür. Direkt güneş ışığı almasına gerek yok. Perde arkası güneş ışığı, böyle gün ışığı, ışıklı bir yerde kolaylıkla yetiştirebilirsiniz. Benim kauçuk çiçeğim de bu şekilde güneş alan bir yerde. Şurada camdan güneş alıyor. Evet, şimdi onu böyle yanıma alacağım. Balkonumda da bir kauçuk çiçeğim vardı benim. O küçüktü. Şöyle bunun saksısı bayağı büyük. Bunun yanına dikeceğim onu da. Şöyle ben onu saksısından çıkartayım. Kauçuk çiçekleri çok toprak seçmezler. Her türlü toprakla olurlar. Ara sıra yapraklarını silerseniz daha güzel, parlak olacaktır. Benimkiler şu an tozlu. Bakın böyle yapraklarını da sileceğim şimdi. Burada balkonumda olan kauçuk çiçeğim vardı. Onu böyle köklerini bir güzel yıkadım. Yapraklarını bir güzel yıkadım. Şimdi bunun yanına dikeceğim onu da. İkisi aynı yerde büyüsün istiyorum. Şöyle makasımla bir oyuk açacağım. Buraya yerleştireceğim. Şöyle tam oldu. Bu şekilde bakın dikimini yapmış oldum. Onu da onun yanına böyle diktim. İkisi de aynı saksıda olsun istiyorum. Bu şekilde kauçuk yapraklarının toz çekme özelliği vardır. Böyle bakın evinizde bulunan bütün tozları çekiyor. Şu şekilde bakın benimkiler bütün tozları çekmişler. Şimdi onları sileceğim ben. Yapraklarını aralıklı olarak nemli bir bezle silerseniz çok daha parlak, uzun ömürlü olacaktır. Evet, küçüğünü de böyle onun yanına diktim. Eğer evinizde kauçuk çiçekleriniz hiç yaprak çıkarmıyorsa, büyümüyorsalar, hep aynı şekilde kalıyorsalar şöyle tepe kısmından keserek benim gibi böyle filiz atmasını sağlayabilirsiniz. Benimkisi yaklaşık bir beş altı ay hiç yaprak çıkarmadı, büyümedi. Ben de bu şekilde yaptım. Şu kafa kısmını kestim, tarçınladım. Sonrasında kenarlarından bu şekilde yavrular çıkardı. Sizler de bu şekilde yapabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.